Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. M I T, gri listedeki terörist Fehmi Ömen'i etkisiz hale getirdi. P K K K'nın Irak alanındaki üst düzey yöneticilerinden ve gri listede aranan P K K, H P G sorumlularından Sinan Divar Kod adlı Fehmi Ömen, Ş. Reşit Taburu sorumlusu Mazlum Koçer Kod adlı Mehmet Salih Çakal ve Ararat Tolhildan Kod adlı Ahmet Muhammed Ali, Irak Süleymaniye Çemçemal kırsalında M I T tarafından yürütülen nefes kesen bir operasyon ile etkisiz hale getirildi. P K K'nın üst düzey isimlerini kurduğu yerel istihbarat ağı ile takip eden M I T, saha avanları vasıtasıyla örgüt mensuplarının gizlilik içerisinde kullandıkları bir alanı tespit etti. Sahadaki kaynaklarını belirli aralıklarla bölgeye sevk eden ve alana dair detayları öğrenen M I T, dikkat çekmemek adına bölgede bulunan ekibini de sık sık değiştirdi. Bu bağlamda kimi zaman bilinen istihbarat tekniklerinin de ötesine geçilerek, birbirinden tamamen habersiz istihbarat şebekeleri kullanıldı ve Fehmi Ömen ile ekibinin faaliyetleri adım adım takip edildi. Uzun süre boyunca yerel istihbarat ağındaki avanların kullanılmasıyla yeri ve konumu tespit edilen Sinan Divar Kod adlı Fehmi Ömen, özellikle M İ T'in nitelikli insan kaynaklarının efektif kullanılması sonucu anbean takip edilerek operasyon için uygun şart ve koşulların oluşması beklenildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.